Merhaba, ben Erdem Yiğitoğlu. Gerçekten böyle bir etkinlik beni çok mutlu etti. Ee, özellikle arılar için bir şeyler yapabildiğimi hissetmek, tohum topları yapabilmek çok güzeldi.
Bugün e, arılar için tohum topları yapıyoruz. Bunlar ileride çiçek olacaklar ve onlar besin kaynağı, e, arıların besin kaynağı olacak. Arılar için bir şeyler yapabildiğimiz için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Cemre. Ee, Ben de Toplum Gönüllüleri Vakfı tarafından gerçekleştirilen Anadolu Arıları ve Sürdürülebilir Yaşam Eğitimi'nde öğrendiklerimi bugün buradaki arkadaşlarıma aktardığım için çok mutluyum. Ee, Arıların en sevdiği bitkilerin tohumlarını içeren bu topların e, doğayla buluşturacağımız anı sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım içerisindeki tohumlar en kısa zamanda yeşerir ve bu harika varlıklara minik de olsa bir yardımımız dokunmuş olur.
Merhabalar, benim ismim Nursen Yılmaz. Ben de ilk defa tohum topu yapıyorum böylelikle. O yüzden de arılar için birazcık daha farkındalık yaratmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bunda başarılı olacağını düşündüğüm bir proje olduğuna inanıyorum. <laughs>
Evet.
Ben. Evet, çok heyecanlıyım çünkü permaKulture olarak kendimize şu an yeni bir konu daha bulduk bahçe haricinde. Ve böyle çok heyecanlı insanlarla birlikteyiz.
Çiçek ekin!